Evet, bugün keşik sırası bizdeydi. Malımızı gidiyoruz. Şu an Arap Çayırı'na doğru gidiyorum. Arap Çayırı'ndaki taraklığın içindeyim şu an. Arap Çayırı'na giden taraklığın. Arap Çayırı'na gelmeyeli üç sene oldu. Ve Arap Çayırı'na geliyoruz. Ormanın içinden aydınlığa çıkıyoruz. Çok güzel. Eski zaman insanlar o kadar güzel yapmış ki burayı. Hala yüzyıllarca yıl önce yapılmış duvarlar duruyor. Aralarından ağaçlar bitmiş. Gördüğünüz gibi duvarların böyle doğa tekrardan buraları almış. Çok, çok güzel bir yer burası. Malların sevdiği bir yer. Otlu maşallah. Oo, şu güzelliğe bak, şu ota bak. Vay canına. Ota bürünmüş resmen ot. Burası ormanın içinde saklı bir vadi. Yüzlerce yıl önce bizim köyün insanları buraları öküz arabasıyla gelip söküp tarla yapmışlarmış. Bu zamanda kullanılmıyor. Malların mera alanı olarak gördüğünüz gibi duruyor. Çok güzel bir yer. Eskiden buralarda çok mal güderdik. Çok severdim buraları. Müzik dinlerdik. Ateş yakardık. Taşların üzerinde yatıp uyurduk. Çok güzel bir yer. Maşallah çok otlanmış. Bayağı bir ot var yani. Gördüğünüz gibi mallar hemen girişmişler.